Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosu ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar ben uzun zamandır bu oyuna giriş yapmamıştım. Bugün tekrardan giriş yaptım. Artık çünkü oyun videoları çekeceğim için yükledim arkadaşlar. Artık sizler için Clash of Clans videoları, oyun videolarını çekeceğim. Ve hatta Free Fire oyun videoları da çekeceğim arkadaşlar. O yüzden kanala abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olun çünkü artık e, bayağı video atmaya başlayacağım. Bir de kanalımın bayağı bir yükselmesini istiyorum. Sizden ricam kanalıma abone olarak bana destek çıkmanız arkadaşlar. E, artık oyun videoları da sürekli atmayı düşünüyorum. Her gün her gün video çekip atmaya çalışacağım sizler için. Ve sözü uzatmadan hemen bir oyunumuza bakalım. Uzun zamandır giriş yapmadığım halde hala böyle iyi yani, pek bir değişiklik olmamış. Olduğu gibi kalmış gibi diyemem çünkü bazı yükseltmeler yapmıştım, onlar olmuş. Şöyle bir bakalım. No, Noel ağacı. Ya biz yaza girdik, ne Noel ağacı? Şöyle bir bakalım. Pek bir değişiklik yok arkadaşlar. Şu eskiden de vardı ya. Şöyle ne diyor? İsmi neydi ya bunun? Bu çadırdaki şeyin ismi neydi hatırlamıyorum şu an. Şöyle bir köye baktığımda pek bir değişiklik oldu söylenemez. Ama şöyle bir değişiklik olmuş arkadaşlar. Mesela küresel vardı eskiden, onu kaldırmışlar ya, o kötü olmuş şu an gerçekten. Küreseli kaldırmaları biraz kötü olmuş. Neyse biz bence bir maç atalım bakalım birliklerimizde ne varmış. Şöyle bir bakalım. dokuz ejder, on üç büyücü, üç tane de barbarımız varmış. İyi. Büyülerimizde dört tane şifa büyüsü, bir tane de öfke büyüsü, bir tane de dondurma büyüsü. Tamam, iyiymiş. Hemen şuradan bir tane eşleşmeye gidelim bakalım. O aslında pek yüksek de değil. Ama ben şu taktik avcı uçağından biraz sorun çıkarıyor. Bir de ganimeti az arkadaşlar. Buraya saldırmayacağız. Evet, oraya saldırmadık. Buraya da saldırmadık. Hemen bunu da düşünmeye bile gerek yoktu. Bunu hiç düşünmeden geçiyorum. Buraya bir bakalım, bakalım, bakalım. Aslında ganimeti güzel arkadaşlar. Bence alırız gibime de geliyor. Ama böyle nereden saldıracağız bir de o var. Sizce nereden saldıralım? Bence burası iyi gibime geliyor. Buradan bir saldırmayı düşünüyorum. Ortasından gidersem belki kötü olur. Neyse arkadaşlar, Allah ne verdiyse dağılıyoruz.
Ya. Maçı aldık arkadaşlar. dört yüz yirmi bin e, altın, beş yüz yirmi iki bin iksir, iki bin iki yüz kırk bir kara iksir, on birde kupa aldık. Bence güzel. Bir de iki yıldız aldık arkadaşlar. Bence güzeldi. O yıldız bonusumuzu da aldık. Şöyle. Şöyle bir bakalım. Hazinemiz ne kadar varmış? üç yüz seksen bin falan varmış arkadaşlar. Şuradan da hemen birliklerimize geçiyoruz. dokuz tane ejder yapıyorum. Geriye kalanlar büyücü. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl bir maç attığımızı. Strateji olmadan bam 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 diyerek de iki tane yıldız alabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Paramız şu an hiçbir şeye yetmiyor. Yaylı tuzak, okçu kraliçe. Okçu kraliçemi on sekizinci seviye yapacağım arkadaşlar. Onu on sekizinci seviye yapacağım. Ve şuradan yaylı tuzak. Aslında arkadaşlar ben duvarlarımı yükseltmeyi düşünüyordum. Ama vazgeçtim. Şu anlık biraz e, savunmalarımı geliştirmeyi düşünüyorum. Şurada ne olmuş? O beş yüz bin inşaatçı iksiri. Bakalım diğer köyümüzde ne kadar varmış. Bence şu anlık yapmayalım onu. Şu anlık iyi yani. Bir tane işçimiz kaldı. Onu da mı çalıştırsak, ne yapsak? Şöyle bence onu da bir çalıştıralım. Şöyle iki tane duvarımızı da yükseltelim. Şöyle bir diğer duvarımızı da yükseltelim.
Yani daha yükseltilmeyen bayağı duvarımız var ama yine de yükselttik. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi artık o, oyun videoları, yani Clash of Clans videoları ve Free Fire videoları çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Her gün çekebilirsem her gün çekmeye çalışacağım videoları. Sizden tek isteğim kanalıma abone olup videoma like atıp bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve bir dahaki Clash of Clans videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.